Efendim güzel kızım.
Baba, baba çok korkunç bir şey oldu.
Ne oldu kızım?
Annem, annem Emre bebeği kaçırmış.
Annen bebek, Emre bebeği mi kaçırmış? Annem bebek kaçırmış. Kızım delirdin mi? Ne bebeği ya? Geliyorum kızım, geliyorum, geliyorum kızım.
Ne oluyor ya?
Annem bebek kaçırmış. Baba.
Bebek mi kaçırmış?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kim ne kaçırmış?
Ne bileyim oğlum ben.
Duydun mu sen aşkım? Ha? Duydun mu sen? Ne oldu anne, neyin var?
Yok bir şeyim kızım.
Sen pişman mısın?
Hayır Cansu, tabii ki pişman değilim.
Öyle görünüyorsun ama. Anne bak sen Emre için de benim için de en iyisini yaptın. Tamam mı? O Feyza denen kadının Emre'yi hak etmediğini gördün sen de.
Cansu ben sadece Deniz'i düşünüyorum kızım. Yani biraz haksızlık ettin gibi.
Ya anne ne haksızlığı. Sevseydi beni kabul ederdi zaten. Anlardı Emre'yi ne kadar çok sevdiğimi.
Cihan?
Baba?
Hoş geldiniz oğlum. Ya Cansu...
Ne oluyor burada Dilara?
Emre'yle artık ayrılmayacağız.
Deniz nerede?
Gitti.
Nereye gitti kızım?
Bilmiyorum işte gitti. Gelmeyecek. Biz artık baş başayız Emre'yle, tamam mı?
Cansu.
Ne?
Hadi sen altını değiştir, ağlıyor.
Dilara ne oluyor?
Gördüğün gibi Cihan, Emre bebek artık bizde, bize geldi.
Nasıl bize geldi? Nasıl nasıl oldu bu iş?
Gidip ailesinden istedim, verdiler.
Ha öyle istedin, onlar da al dediler, verdiler.
Evet, aynen öyle.
Ya mağazadan bir şey mi alıyorsun, gömlek mi alıyorsun, tişört mü alıyorsun? Nasıl ya?
Cihan böyle konuşma lütfen. Neyin ne olduğunu ben de biliyorum. Söylediğim gibi, söylediğim gibi istedim, şansımı denedim, gittim, söyledim, verdiler.
Nasıl konuşayım? Ya Dilara, sen ne yaptığının farkında mısın?
Evet Cihan, farkındayım.
Hoş geldin Deniz, merhaba. Dilara hemen bebeği hazırlayın, ailesine götürelim, teslim edelim.
Ya götürelim bu çocuğu hadi.
Cihan.
Hiçbir yere götürmüyoruz. Hiçbir yere götürmüyoruz. Tamam mı? Onu geri götürebileceğimiz bir ailesi yok onun. Annesi, ailesi, her şey benim.
Kızım sen onun ailesi falan değilsin.
Ya benim, hayır anne.
Tamam Cansu. Cihan götüremeyiz, saçmalamayın.
Ben mi saçmalıyorum?
Götüremeyiz Cihan, burada kalacak bu kadar.
Dilara götüreceğiz.
Götüremeyiz. Çünkü para verdim. Ailesi sattı diyorum. Burada kalacak. Beş milyon verdim, kabul etmediler. On milyon istediler. Ben de çıkardım verdim.
Ya dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçmiyorum. Aynen böyle oldu. Böyle bir aileden bahsediyoruz şu anda. O yüzden götüremeyiz.